Şunu alsam orası ne? Alabilirim ama altta iki tane boş var.
Şuralarda geziyor herhalde.
Çak ayağını.
Buldun mu?
Buldum. Ama boku da yiyebilirim amca şimdi. Uf.
Onlar gelsinler diyor. Geliyoruz biz diyor. İki saattir Artun onu almaya mı çalışıyor gerçekten?
Aldı vallahi.
Helal olsun.
Felfer olsun benimkinin adı.
Dur bir dakika dur.
Eski civcivimin adı.
Ne yapayım?
Felfer benimki artık.
Hadi amca.
Bekle dur.
Aa, lama.
Ha şimdi onun devamıydı video. Başka bir yere gitmeyeceksin ki.
Fener
Gitmiyorum zaten. Sakin ol.
Ne yapayım?
ağlama.
Boş ver.
Başka bir şey yaptım ben.
Yapma başka bir şey. Devam et.
Amca.
Bedavayı buldum Artuncum.
Neyi aldı?
Oğlum bu sallanıyor.
Düşerse.
Ey ben kurtuldum. Dur dur
Sen.
Oha.
aşkım.
Hay bakalım. Aa, ben otururken ya ben şimdi kontrol stres ay, alamıyorum işte.
Beni.
Helal.
Aa, Oğlum bu fizik kurallarına aykırı ya.
Hadi bakayım Buse'cik.
Nereden alıp şunu mu alsam? Ya bunları neden alamıyoruz?
Hadi elle de devrilsin Bursa. Az kaldı devireceksin zaten.
Yumruğu çak. Yumruğu çak zaten.
Ha, gelmiyor.
Aldı vallahi.
Alacağım mı onu lan?
Aldı vallahi. Onu alırsa Artun'un işi zor.
Aldı.
Vallahi aldı.
Ya her bok niye
Bir de Bismillahirrahmanirrahim. Ee,
Abi sen benim videoya mı çekiyor?
Hepimizi.
Hepimizi çekiyor.
hepimizi çekiyor.
Hadi bakayım.
Yengem amcam çekmişti. Amcam beni çekmişti. Am- amcam gene Artun çekti.
Düşman olur.
Oğlum tutma elini.
Üstten de destek vermesi peki.
Vallahi.
Ya iki saattir Artun kontrastırız.
Bence Buse çekmedi.
Olmaz.
Nasıl Buse çekmedi?
Olmaz olmaz.
Bizi çekmedi şuna basmadığı için. Buldun mu kız?
Bu sen onu alırsan var ya sendedir kalır o.
Ay kimi alsam? Neyi alacağım bu?
Ben alacağım şeyi şimdi bir hesaplayayım.
Güpür güpür etme.
Ya yapma Artun.
Bak orada bir tane bedava var.
Ay göremiyorum orayı yardım et.
Ananı babanı ya.
Bu tarafa gelecek.
Helal kız sana Buse.
Az kaldı.
Helal kız sana.
Parmakları ince ya. Aha.
Helal be.
Bu sefer Artun kesin devirdi.
Vallahi helal.
Ben neden eskileri alıyorum ya?
Hadi Artun.
Dur bekle bir durum değerlendiriyorum.
Ben boşa mı gönderdim bunu siz yiyin diye?
Siz gelmediniz biz devirmedik.
Hadi Artun.
Kız yiyin dedim soğuma
Bekle.
Amca. Oğlum. Ya amca. Neresi sen buldum bedava buldum bedava diyorsun.
Hmm, benimki bir tık zordu. Ama ben nedense en e, kritikleri alıyorum.
Bir tane var ama çok tehlikeli. Yo o olmaz lan olmaz o.
Vay babaannem böyle işleri bilir miydi ya?
O olmaz o olmaz işte sanki. Yo olur sanki.
Babam gelsin bakayım. Babam nerede?
Dur hele sen bir.
Geliyor.
Hadi düz yapmak yerine ters döndürüp oturuyorum.
İki üç tane tabak verir orada bize.
Buldun lan Artun.
İki üç tane tabak ver.
Oo, düşmedi lan. Düşmedi lan.
Oha.
Oha!
Helal lan sana.
Artun!
Bir düşüyor gibi oldu. Alnından öperim amca. Hadi.
Allah helal olsun Artun. Bizi kötü faka bastırdın.
Ver babaanne. Yiyeyim mi?
Buldum ama sanki ben.
Yedim mi yiyorum ben.
Gel.
Ben buldum sanki.
Şişti mi şişireyim? Oğlum bu niye bu kadar uzun şişti?
Hadi gel kızım gel. Sen yere oturabilir misin annem?
Otururum.
Abi bekleyin babam bekleyin.
Oturamazsan oraya gerek.
Hem bu çektiğimiz videoyu ne yapacağız? Kalacak mı? Öyle. Ama da olarak.
Oo!
Tebrikler.
Alnından öperim dedim. Bir daha öptüm.
Bu sefer biz kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Amca en öne beni koydun şimdi sen öndesin.
Şimdi.